Bak Rıza, artık kapılarda karşılıyorum seni.
Dizlerim titriyor desem inanır mısın Gülsüm Hanım?
Yaşlılıktandır. <laughs> Hadi gel içeri.
Yusuf, köstebek yuvaya girdi.
Dinliyoruz abi. İstersen bir bak.
Gülsüm Hanım'ın sesi ne kadar güzeldir değil mi Yusuf? Dinleyelim bakalım, zaten ötmeye başlayacak bülbül gibi.
Abi bu Rıza bir dolap çeviriyor olmasın ha? He?
Yine ne oldu Yusuf?
Fabrikanın her yerine fazladan adam koymuş Gülsüm. Sanki bizim geleceğimizi biliyormuş gibi.
Yusuf, bir saniye için kendini Gülsüm'ün yerine koy.
Aman abi, nasıl yaparım öyle bir şey?
Bir şey yap demiyorum ki sana. Sadece bir düşün diyorum ya. yüz milyon dolarlık tarihi eser kaçırmak üzeresin. Ve bu senin hayatta kalmak için son şansın. Üstüne üstlük senle ben gibi akıllı, kurnaz ve yakışıklı düşmanlarım var.
He.
Sen kaç adam koyardın ha kapıya Yusuf? Kaç adam koyardın?
Abi bunu bir dinle istersen.
Evet Rıza, içeride gördüklerin imparatorluğumun sadece minik bir parçası.
Çok etkilendim Gülsüm Hanım. Sanki bir saray.
Ne güzel söyledin. Sanki bir saray. <laughs>
Harem ne tarafa düşüyor acaba? Gelmişken orayı da bir ziyaret etseydik.
Sen geç daha dalganı Rıza. Bugün haremde eğlenirsin, yarın zindanda kellen uçar. Garip yerlerdir bu saraylar.
Sen de sıkı tutun tahtına Gülsüm Hanım. Bir an boş bırakayım deme. Tarih yok olup gitmiş imparatorluklarla doludur. Ülkeler yok olur, kraliçeler asılır, saraylar sular altında kalır ama... Ama kahramanlar unutulmaz Gülsüm Hanım.
Sizi şöyle alalım o zaman Rıza Bey. Gelin bir de hazinemizi görün. Ondan sonra karar verin kimin gücü yetermiş bizi yok etmeye. Önden buyurun.
Çok naziksiniz.
Şuraya bak Rıza, ne güzel değil mi? Kutu kutu turşu gönderiyoruz yurt dışına.
Aa, muhteşem, muhteşem.
Aman dikkat et Rıza. Dikkat et, bunlar senin evindeki o ucuz şeylere hiç benzemez. Eğer bir tanesini kırarsan ömür boyu kölem olsan ödeyemezsin bir daha.
Aa, madem kölen olacağım, o zaman ben birkaç tane kırayım şunlardan ha.
Bunun gibi tam doksan altı eşsiz parça daha var be. Hepsinin yeri de hazır.
Sevkiyatı yine kral mı yapıyor?
Rıza, sözlerine dikkat et. Yerin kulağı var biliyorsun. Bir daha onun adını öyle ulu orta ağzına alma.
Aa, burada biz bize konuşuyoruz canım. Mallar tamam da şu sevkiyat meselesini konuşsak.
Tamam işte, sevkiyat.
Nasıl?
Evet abi.
Ne zaman? Nerede?
Niye bu kadar acele ediyorsun Rıza? Ha? Her şeyin bir sırası var, öyle değil mi? <laughs> Hadi gel. Gel.
Tabii geliyorum Gülsüm Hanım, sen emret. Harika.
Çok keyif aldın gördüklerinden galiba.
Hadi artık sevgilim, anlat şu sevkiyatı.
Nasıl keyif almam Gülsüm Hanım, harika.
Hadi, hadi.
Bu kadar gezinti yeter. Kahvelerimizi içerken iş konuşmaya ne dersin?
Aa, yani şu kahveyi hiç söylemeyeceksin sanıyordum Gülsüm Hanım, biliyor musun? <laughs>
Oo, durun bakalım durun. Siz içeride bizimkilerle oynayın. Ama dikkat edin, birbirinizi vurmayın, tamam mı? Güle güle. <laughs> Evet, kahveni nasıl istersin Rıza'cığım?
Sen nasıl istersen.
Odaya girdiler mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.